Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Görkem'in oyununun açığa çıktığı sahneleri merakla bekliyorum diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kızılcık Şerbeti dizisi yeni bölüme artık çok kısa bir süre kaldı. Görkem'in Pembe'ye kumpası son bölüme damga vurdu. Pembe ise şimdilik geri plana çekildi. Ama Pembe'nin dönüşü muhteşem olacak. Hafız anne bu durumu çözecek. Görkem'in çekeceği acı bizleri eğlendirecek. Fatih ise adım adım Doğa'ya yakınlaşıyor. Doğa'nın hata mı yoksa doğru mu yaptığı kısa sürede ortaya çıkacak. Kıvılcım konusu da çok gergin geçecek. Cemal ona son darbeyi çok sert vuracak. Fakat Ömer yine Kıvılcım'ın imdadına yetişecek. Yani Kıvılcım'ı kurtaracak kişi yine Ömer olacak. Kıvılcım, Ömer'in kıymetini anlayacak. Ayrıca Görkem'in hamileliği konusunda da gelişmeler olacak. Fatih bu durumu araştıracak ve öğrenecekleri karşısında şok olacak. Ayrıca Fatih, Görkem'in Pembe'ye oyununu ortaya çıkaracak kişi olacak. Görkem perişan olacak. Nilay ise Pembe konusunda büyük pişmanlık duyacak. Kızılcık Şerbeti analiz videomuz bu kadar.